No, I didn't get to cue it.
Ali Koç istifa mı ediyormuş? Ne diyorsun ya?
Doesn't matter.
Ya ne oluyor abicim, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Twitch'i ne hale çevirdi bu adam ya Twitch'i. I R L'den sonra G T A'ya gireceğiz. Ege Darseven. Ege Darseven.
Böyle iş koyayım ya.
Haklı.
Geri geçeni gördüm. İki midde var. Mid rushlıyor olabilir. Lower'a girdi.
Ne anlatıyorsun ya?
Devam edebilirsiniz oyunuza. İyiydi.
<laughs>
Zat zort pırt kaka çiş.
Ne dedi abi?
Ne dedi abi?
Zort, çiş, kaka.
Oo.
Çok iğrenç. Bana merhaba dedi.
Ha? Merhaba mı dedi?
Evet, çünkü buraya geldim.
At C de var. Atsana bıcırığı.
K-Drop sponsorluğu bitti mi? K-Drop sponsoru uzun bir süre bitmez kanka, onu söyleyeyim <laughs> sana. Ne oluyor abi ya?
Kim o ya? Oğlum bunu kim koydu lan? Oğlum bak ben otuz yaşında adamım, böyle şeyler atmayın kanka.
Oha.
Abi ne oluyor? Ne oluyor?
Ne beygir var lan o motorda. Şu motora bak. Şu pardon, şu motora bak. Bundan dolayı şeyi kaybettim.
Ben normal şoför değilim. Beni polis durdurdu mu hello professional driver falan diyor. Ya da bir hata buldu mu bana kafama vuruyor diyor. Sen a** koyayım you're a professional driver diyor. Sen bunu nasıl görmüyorsun diyor. A** koyayım. Mal mısın? A** kodumun gerizekalısı. Aptal. Usta şoförsün diyor. Nasıl görmüyorsun bunu diyor. Görmen lazım. He.
Cahil. Matematik hocasıyla yakın ilişki içerisinde olan kimse.
Bu şakaya bak şimdi amına koyayım, şakaya bak.
Çağrı Ergün. Bunu alın, bu şakayı alın. Bu şakayı her yere yayın. Güzel şakaydı. Bu keyifli bir şakaydı bu.
Dude saw up your skirt. Don't worry.
Ne oluyor? Ne oluyor?
I just uh flashed you guys. Don't worry, it's a it's a skirt.
Abicim yapmayın be artık be.
It's a, It's a skirt.
Android oyunumu indirip destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Allah Allah.
Burada beş vs beş atıyorduk. Ebo bizim karşımızdaydı. Bak, Ebo kardeşim burada, aynı şekilde burada. Kendisinin videosunu açmamı ister misin? YouTube'a giriş yap. Açıyorum hemen.
Oo, bir dakika, bir dakika ya.
Yokum.
Yine ar- Bekliyorum.
Yokum. Yokum hiçbir şekilde.
Savaş.
Yokum. Burada da yokum. Burada olabilirim belki.
Burası çok zor.
Yokum.
Burası çok zor.
Eyvallah abi. Dostluğumuz bu kadarmış.
Ne oluyor kanka? Olay ne? Olay ne beyler? Olay Ayvaz. Ayvaz.
Bıçaklanmış.
Ayvaz. Ebo Eray barışsın.
Ee, şu an randevulu çalışıyor musunuz? Biz çift olarak gelsek mesela kabul ediyor musunuz? Olabilir mi yani böyle bir şey?
Ya hiç eşcinsel çift çalışmadım hiç.
Yok değiliz. Öyle Yok hayır öyle değil.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan?
Ya Efe.
Bunu kimse görmedi. Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Okey.
Arkanız push gelmez.
Gel. Abi o ne? Arka push. O ne oğlum?
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklında bulunsun, kimse de kimsesiz değil.
Ya. Gel buraya. Ne ne yaptın platformu, ne yaptın? TikTok'a çevirdin platformu. Buna buna efektif miydi bunlar? Gerçekten mi kaybolmuş?
Ekler ol abone olduğun için sağ ol, eyvallah.
Ee, Bekle abi.
yedi yüz yetmiş yedi.
Bekle.
üç yüz otuz üç.
Lan piç sincap vursana lan adamı, göt lalesi.
Attım tuttum.
Allah kahretsin. Eee. Abo.
And in Counter-Strike two, maps are getting a new look.
Bacaklarını görebiliyorum. Tamam gör bacağımı, ne yapayım, al. Bacağım.
Of.
Ha, C S G O'da bacağını görebiliyorsun artık. Pardon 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 pardon.
Otur. Sıra sıra kime oy verdiğini soruyorum.
Kadir, çok iyi ya.
ver.
Ha, eyvallah kardeşim benim.
Ver.
Bunu sormam bile hata. Allah sana göz vermiş.
Ali Mert Baba suikaste uğradı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Ondan sonra böyle ama.
Helal tutmuş döndü. Bitir abi.
Mehmet abi kale boş.
Çok güzel şut.
Hayır ya.
Allah.
Abi ne söyledin?
İbrahim içi İbrahim içi.
Olsun olsun, çıkma çıkma.
Abi
İnanılmaz bir şut.
Şimdi şu uçan hedefi vur bakalım.
Nerede ya? Lan neresi? Oğlum neresi uçuyor?
Her şeyin başı isabet ettirmek.
Ama Riot Games biz size dedik bu kadar zor oyun yapmayın diye. <laughs> Bakın bu kadar zor oyun yaparsanız Nesrin de bu işi yapamaz abi. Nesrin'e ben hak veriyorum burada. Ben Nesrin'e hak veriyorum abi burada. Bu kadar zor oyun yaparsanız böyle olur. Böyle olur abi.
Ola göre akşam rezil etme. Ya oğlum Ataberk Doğanlar kim? Alıp geçeceğiz zaten.
Ne oldu aşkım? Ve veremem. Sen de mi C C'ye başladın? <laughs> Bana diyor ki telefon abi şifre geldi. <laughs> Gelmedi bana şifre falan. Hayır gelmedi. Şey mi çekiyorsun? Spotify mı çekiyorsun bu ay- aylık? <laughs> Eee
Aleyna ablam bana ulaşsın ya. Spotify.
Bu ay benden çekmesin.
Tamam.
Ya.
Eray düştü.
Helal.
Yerden ondan var.
O ne oğlum, kör vuruyor koyayım. Ya bu oğlum nasıl amına koy? Ataberk Doğanlar kim? Alıp geçeceğiz zaten ya.
Ben böyle oynuyorum. Başka var mı?
Oğlum ne diyor lan? O kadar iyi oynuyor mu Ataberkler?
Savunucular kazandı.
Bize mi geliyor araç? Bize araç geliyor.
Evet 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 bir de geldi.
O da gitti. Abi o çocuk oyunu bıraktı büyük ihtimalle ya. E ortadan adam
Araba geliyor.
Oy.
Oy.
Ay.
Kaçma! Kaçmayıp ne yapacaksın ki?
Hastalık bura bu dalga geçilmez ki. Ya dünyada... Kanka bak bir şey diyeceğim. Şu an harbiden farkı görüyorsunuz değil mi? Bak dalga geçmeden bir bakın. Fark görünüyor yani. Direkt apaçık ortada.
Abi şey
Harbi iniyor. İndi yani. İndi oğlum. Harbi indi değil mi?
Bir şey göremiyoruz zaten ağzından başka.
Ağza bakalım.
İnşallah başınıza gelmez kanka bir gün. Bu kadar dalga geçiyorsunuz ama inşallah başınıza geçmez.
Ben
Salak bunun dişle ne alakası? yirmilik diş Mal.
abi. İnşallah gelmez.
Dişi istediğin kadar fırçala. yirmilik diş bu amına kodum sala.
Nerede oluyor abi tam o yirmilik diş?
Adamın kırk yaşında yirmilik dişi çıkıyor ya.
Tamam devam edebiliriz. Ne güzel de ismin var. Baksana ya, yaptıkları şeye bak ya. Oğlum yapmayın ya. Harbi ayıp ediyorsunuz ha. Ya kanka yaptıkları şeye bak ama. Ya konuşamıyorum bile oğlum ya. Buna bakacağım da kanka bende şey yok. Android yok. Telefon mu almak lazım bunun için yeni?
<laughs> Evet abi. Ya da şey yapabilirsin istersen.
Abi ben Android
Ha BlueStacks'ten olur mu?
Aynen olur.
Şu an Gökbakar'a benziyorum orada. Alper sen nasıl hemen bu chat'e ayak uydurmayı başarabildin?